Beğenerek, yorum yaparak, abone değilseniz de tamamen ücretsiz şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Uzun süredir yaşamış olduğum baygınlık hali sonlanmıştı. Hoca, cuma namazından evvel yaşadığımız şehre varmış, evimizin yakınında olan benim de baygınlık geçirmeden evvelki gittiğim camiye giderek cumayı orada kılıp evimize gelmiş. Annemlerin anlattığına göre onun evimizden içeriye girmesiyle ben de kıpırdamalar başlamış. Yanında getirdiği çantasından gereken malzemeleri çıkararak evimizde hazırlamış ve beni banyoya taşıyarak aynı işlemleri tekrarlamış. Dua okumaları bittiğinde ise ben gözlerimi açabilmişim. Karşımda gördüğüm ilk insan hocaydı. Hazırladığı bir sudan beni biraz doğrultarak birkaç yudum içirdi ve kenara çekildi. Daha sonrasında annemler onun çekilmesiyle başıma toplandılar. Babam, annemlere yiyecek bir şeyler hazırlamasını söylediğinde, annemler benim kendime gelmemin verdiği neşeyle hızla hazırlıklara koyuldular. Babam, banyonun kapısını kapatarak beni sıcak su ile iyice yıkayıp giydirdi. Ben hem uzun zamandır gıda almadığımdan hem de cansız yattığımdan hareket edecek dermanı kendimde bulamıyordum. Babam beni giydirip salonda olan koltuğa uzandırdı. Kısa bir bekleyişin ardından annemler birbirinden farklı bir sürü sevdiğim yemeği hazırlayıp odaya getirmişlerdi. Babam hocayla iç odada yemek yerken annemler beni doğrultup kanepede yavaş yavaş yemeklerden yedirdiler. Yediğim her lokmada daha evvel alamadığım bir tat, bir lezzet alıyordum. O kadar uzun zamandır yatıyordum ki açlıktan mıydı yoksa baygınlığın ardından gelen farkındalık mıydı bilmiyorum. Yaşadığım şey her neyse o günden sonra da bende devam etti. Eskiden bildiğim ne kadar tat varsa değişmiş, daha farklı bir hale bürünmüştü. Yediğim yemeklerden sonra evde olanların yardımıyla tuvalete gidip ihtiyaçlarımı gördüm ve yine onların yardımıyla dışarıya, güneşin altına çıkarıldım. Dışarısı bile o kadar farklıydı ki, insanlar, hava, hafif esen rüzgar. Her şey ama her şey bende olan bu farkındalığın etkisiyle değişmişti. Hayata daha farklı bir gözle bakıyordum. Sanki bana ait olmayan bir gözdü bu. Kendime gelmemin üzerinden zaman geçtikçe de bu farkındalık geçmek yerine daha da artıyor, şekilleniyordu.
Benim iyileşmemi sağlayan adam oturduğum sundurmanın altına gelerek yanıma oturdu. Nasılsın oğlum? Daha iyi misin şimdi? Zorlanarak konuşmaya başladım. Allah sizden razı olsun. Annemler az çok bana yaptığınız yardımı anlattı. Çok detaylı olarak bir şeyleri bilmiyorum ama size hayatımı borçluyum. Evet, bir can borcum var ama bu bana değil, Allah'a. Ben sadece onun bana verdiği ilim ve bilgiyle buna vesile oldum o kadar. Görevim olan neyse onu yaptım. Bana ne oldu peki? Neden bu olayları yaşadım? Bunun farklı nedenleri var evladım ama bunları öğrenmek için biraz daha zamana ihtiyacım var. Ben şimdi gideceğim ama seni kontrol için kısa süre sonra yeniden geleceğim. Benim geleceğim zamana kadar kendini toparlamaya çalışman gerek. Bol bol yemek ye, eski gücünü kazanmak için sürekli hareket edip baygın kaldığın zamanı telafi etmeye çalış. Ben yeniden geldiğimde ise ne olduğunu sen de ailen de öğrenecek. Benim için artık gitme vakti. Geldiğim yerde olan insanların bana ihtiyacı var. Bu gece kalsaydınız, uzak yoldan geldiniz. Kalıp dinlenebilecek kadar zamanım yok ama bir sonraki gelişimde kalma ihtimalim olabilir. Şimdi kendine dikkat et, görüşmek üzere. Hoca bizimkilerle de vedalaşıp ne kadar ısrar edilse de kabul etmeyip geldiği yere dönmek için yola koyuldu. O gün hoca gittikten sonra baygın olduğum bütün zaman diliminde yaşanan olayları dinledim. Gidilen onlarca şehir, onlarca hastane, onlarca hoca. Her şeyi en ince detayına kadar bana anlattılar. Hareket etmekte ilk birkaç gün boyunca zorlanmaya devam ettim. Bu zorlandığım süre zarfında Allah'a dua ederek vakit geçirdim. Aradan bir hafta kadar zaman geçtiğinde kendimi toparlamayı başarabilmiştim. Namaz kılıp ibadetlerime döndüm. Ailem bu iyileşmem neticesinde bir kurban keserek çevremizde olan garibanlara dağıttılar. İkinci hafta olduğunda ise artık tamamen iyileşmiş, vücudumda olan yaralar kaybolmuştu. İyiye giden şeyler olduğu gibi kötüye giden şeyler de olmuyor değildi. Demin bahsettiğim o farklılaşma durumu giderek artmış ve tamamen farklı bir boyuta evrilmişti. Öyle ki yediğim yemeğin içerisinde olan bütün malzemelerin tatlarını ayrı ayrı seçiyordum. Nasıl derseniz tavuğun tadı ayrı, karabiberin tadı ayrı, suyun tadı ayrı. Normalde yemek yediğimiz her şeyin tadı birbirine bağlanır ve ortaya en iyi olan birleşim çıkar ya. İşte ben ne yersem yiyeyim bu birleşimi alamıyordum. Üstelik bu şekilde yavan olması yetmezmiş gibi kokuları da birbirinden ayrı geldiği için bazı yemekler kusmama neden olacak şekilde beni rahatsız ediyordu.
Yerken sıkıntı yaşamadığım şeyler sebze türevinde olan şeylerdi ama onlarda ise toprağın kokusunu derinliklerime kadar hissediyordum. Neyse ki bu koku beni diğer yemeklerde olanlar kadar rahatsız etmiyordu, hatta bir noktadan sonra sevmeme bile neden oluyordu. Tabii bunlar tek farklılık mıydı? Asla. Koku alma duyum öylesine keskinleşmişti ki çok uzakta olan şeylerin bile kokularını rahatça seçebiliyordum. Hangi koku neye aittir bunu bilebiliyordum. Bu değişiklikler beni başlarda oldukça rahatsız ediyordu ama zaman ilerledikçe eklenen diğer değişik olaylar bunları gölgelerinde bıraktılar. Bir gece uyurken oldukça düşük tonda fısıltılar işittim. Küçük çocuklar sanki oyun oynuyor da birbirlerinin kulaklarına cevapları fısıldıyor gibiydi. Bu fısıltılar keskinleşmiş olan duyu hissimden dolayı uykumdan uyanmama neden olmuştu. Ablamlar yan odada olduklarından onların sesleridir diye düşündüm başta ama sese kulak verdiğimde geldiği yön çok başkaydı. Yön tayini yapmaya çalışmam garip şekilde başarısız oluyor, ses sürekli yön değiştiriyordu. Yatağımdan kalkıp sessizce evi turladım ve bakabildiğim pencerelerden dışarıyı kontrol ettim ama yok. Bir türlü ne olduğunu anlayamadım. Yatağıma dönüp yan tarafımda olan çekmeceden yaralarıma pansuman için kullandıkları pamuktan alarak kulaklarıma tıkadım. Ses kesilir umuduyla bunu yapmıştım ama sesi duymaya devam ediyordum. Önceden de söylemiştim ya, korku denen duyguyu hissetmiyor, hissedemiyordum. Bu olan olaydan da korkmuyor, sadece ne olduğunu anlama merakıyla hareket ediyordum. Duyduğum şeylerin kesilmeyeceğini anlamam ile üzerimi örterek kafamı yastığıma gömdüm. Uyumam zamanımı alsa da sonunda başarılı olabilmiştim. Bu fısıltı duyma olayı sonraki günlerde de devam edince ailede olan herkese ayrı ayrı sordum. Onların hepsi sesi duyduğum zaman aralığında uyku halinde olduklarını ve onların bunu duymadıklarını söylediler. Onlarla yaptığım konuşma ile problemin tamamen bende olduğunu anladım ama neden duyuyordum bunları ve kaynağı neredeydi? Günlerim bu gariplikleri çözmekle geçerken hayatımın daha da değiştiği gözlerimden kaçmıyordu. Her gün başka başka şeyleri fark ediyordum ama her şeyi anlatacak olsam bu ses kaydı günlerce sürecek uzunluğa ulaşırdı. Ayılmamın üzerinden bir ay geçmişti ki hoca yine bir cuma günü yaşadığımız şehre gelmişti. Babamlarla birlikte cuma namazına gitmiştik ve çıkarken onun dışarıda bizi beklediğini gördük. Babamla birlikte giderek elini öptük. Hoca elini başıma koyup sevdi ve evimize doğru yürümeye başladık. Kendini iyi toparlamışsın evladım. Seni böyle diri ve canlı görmek beni mutlu etti.
Sizin sayenizde toparlayabildim hocam. Siz olmasaydınız belki de çoktan ölmüştüm. Ecel haktır evladım. Eğer nefesin tükenmiş olsaydı ben bile bir şey yapamazdım ama nefesin tükenmemişse senelerce de o şekilde kalsan durumun değişmezdi. O yüzden ne olacağını, ne biteceğini bizler bilemeyiz. Bilecek olan hikmet sahibi olan Allah'tır. Onun hikmetinin sırrı büyüktür. Bu konuşmalarla eve varmıştık. Annemler camiden sonra yemek yiyeceğimizi ve geleceğimiz saati bildiklerinden sofrayı kurmuşlardı. Hocanın kapıdan girdiğini gören bizimkiler hemen sofraya bir tabak daha getirip hazırladılar. Sofra başındayken havadan sudan konuşmalar yapılmış, yemeğin ardından ise hoca evimizde olan tüm hane halkını alarak konuşmaya hazırlamıştı. Asfa'nın son dönemde yaşadığı olaylar malumunuz. Bu, durduk yere olan bir olay değil. Bunun çok eski zamanlardan gelen nedenleri var. Herkes son derece dikkatli şekilde gözlerini hocaya dikmişti. Asfa çok önemli bir çocuk. Onun doğduğu zamandan beri hayatı diğer çocuklardan çok farklı. Her daim de öyle olmaya devam edecek. Allah'ın ona nasıl bir kader tayin ettiğini tam olarak biz aciz kulları idrak edemez. Doğumunda herkesin onu ölü zannetmesi ama kalbinin atışının ne kadar yavaş olduğunu kimsenin fark edememesi. Bu, işlerin ilk başlangıcıydı. Kefenlenip defne gittiğinde ise verilen selam ve yanında ağlamaya başladığı mezar. Hikmet ve sır burada da devam etti. O mezarda yatan Asfa isimli zat çok zaman evvel ölen bir alimdi. Onunla alakalı bilgileri aramaya başladığımda ilminin derinliği beni oldukça büyüledi. Zamanında benim şehrimde de bulunmuş olan bu zat çok büyük bir davayı çözmek için yüzlerce sene evvel çok ama çok uzak bir yerden aylarca olan yürüme mesafesinden gelerek davayı çözmüş. Yaşı o dönemlerde çok ileri olduğundan davayı çözmesiyle de burada can vermiş. Dışarıdan geldiği için kimse doğru dürüst kim olduğunu bilmiyormuş, sadece davasına yardım ettikleri hariç. Ölümün onu alacağını anladığı zaman buraya defnedilmesini, mezarının oldukça sade olmasını yardım ettiği insanlardan istemiş. Onlar da onun gösterdiği yere, söylediklerine uyarak defin işlemini yapmışlar. Aradan yüzlerce sene geçtiği için de onunla alakalı şeyleri bilenler vefat etmiş. Sırrı da bu şekilde kaybolup gitmiş. O gün sizin o mezarın yanına geldiğiniz anda bu öldü bilinen yavrunun dirilmesi o adamın zamanında emrinde olan binlerce cinin desteğiyle olmuş.
Verilen selamı almak için sizden tarafa dönen cinler, tabutta olan bu yavrucuğu fark etmişler. Neden öldüğünü anlamak için tabuta doluştuklarında yavrucağın ciğerlerinde olan suyun boşalmamasından doğumunun tamamlanmadığını anlayarak içine girip ciğerlerini açarak suyu çıkarmışlar. Herkes ağzı açık hocaya bakıyordu. Devam eden zaman diliminde, yani ufaklığın büyüdüğü anlarda hep yanında olmuşlar. Onun daha iyi gelişmesi ve algılarının daha açık olmasını sağlamak için çabalamışlar. Kur'an'ı böyle öğrenmesi ya da yaşıtlarına nazaran daha farklı olmasının nedenleri de bunların desteğinin olması. İyi ama ben onları hiç görmemiştim. Hocanın anlattığı şeyleri o zamanki aklımla kavramaya çalışıyordum. Hoca benim yaşadığım şeyleri sanki oradaymış gibi anlatıyordu. Oğlunuz diğer çocuklardan ne kadar farklı az çok anlamışsınızdır ama bu farklılık sizin anlayabileceğinizin çok ama çok ötesinde. Onun kaderinde ona isim olan Asfa gibi büyük bir alimlik var. Onu bile geçebilecek düzeyde ilme ve bilgiye sahip olabilir ama bunu burada yapamaz. Onun benimle beraber gelmesi ve medresede ilim eğitimi alması gerek. Ailem birbirine bakmaya başladığında hoca konuşmasına devam ederek, evladınızın bayılmasının nedeni de bununla alakalı. Yani burada güvende değil. O hocanın ve bütün Müslümanların düşmanları bu gencin damarlarında dolanan kudretin farkındalar. Gücünün açığa çıktığı o gece durumu fark eden kafirler cami dönüşü harekete geçerek sabaha çıkmaması için saldırdılar. Evladınızın gücü bu yaşta onlarla mücadeleye yetti ve sürüne sürüne de olsa gelip size haber verdi. Cinler evde çok fazla Kur'an okunduğu için hanede olanların hepsine zarar veremeyeceklerini anlayınca onun bedenini bağladılar. Alnından, omuz başlarından, ellerinden, yani benim kestiğim ve kan akıttığım neresi varsa hepsinden bağladılar. Bu bağlama doktorlar ya da ilmi zayıf olanlarca fark edilemedi. Ayıldığı zamandan beri ara ara duyduğu fısıltıların nedeni olan birkaç cin bana ulaşarak durumunu haber verdiler. Ben birkaç gün boyunca olayları araştırdım ve çözümünü bulur bulmaz o cinlere ulaşıp size ve çevrenizde olanlara vesvese verdirerek size benim varlığım hakkında bilgiler verdiler. Buraya gelmek için kafanızda olan soru işaretlerini silerek soluğu benim yanımda almanızı sağladılar. Sizin yola çıktığınızı haber aldığım gibi ben de gereken ne kadar hazırlık varsa görmeye başladım. Tam hazırlığımı bitirip dışarıya çıktığımda ise siz geldiniz. Bu genç burada kalmaya devam ederse hem hak ettiği ilimden ayrı kalacak hem de bu saldırılar devam edecek.
İlk saldırıdan kurtarmayı, evet, başardım ama sonrakilerde nasıl bir saldırı olur bunu bilmek imkansız. Ne kadar koruma yapsak da karşımızda olanların kimler olduklarını ya da ne kadar güçlü saldıracaklarını bilmediğimiz için tehlike durumu hep devam edecek. Ben burada bu şehirde yaşıyor olsam her halükarda durumunu takip eder, yardım etmek için gereken neyse yaparım ama burada kalmam şu anki koşullarda mümkün değil. Yaşadığım yerde benim gibi bu işlere vakıf olan kimse yok. Bu yüzden orada olanların bana ihtiyacı var. Peki hocam, o gece benim yaşadıklarımı bu kadar iyi biliyorsunuz ya, benim mezarda konuştuğum adam kimdi? Bu işler onun başının altından çıkmış olamaz mı yani? Konuştuğumuz an belki bir şeyler yapmıştır bana. Hoca da dahil ailemde olanların hepsi gözlerini bana dikti. Bu detayı şimdiye dek kimseye anlatmamıştım. İlk kez duyuyorlardı. O gördüğün zatı soruyorsan, o iyilerden olan bir zat. Onun ne olduğunun sırrını ben bu yola girmedikçe veremem sana. Neticede yaptığınız konuşmada o an bunu bilmen gerekli olsaydı, o bunun bilgisini sana verirdi mutlaka. Ailem ne yapmaları gerektiği konusunda oldukça kararsızdı. Hoca onları teskin edebilmek için tekrar söze girdi. Bakın, buna karar vermenin ne kadar zor olduğunu ben de emin olun sizler kadar iyi biliyorum. Bunu seçmek ve karar vermek sizin elinizde. Ne yapacağınızı iyice tartıp biçmeniz ve doğru kararı vermeniz gerek. Ya oğlunuz burada sizin yanınızda kalacak ve ne zaman ne olacağını bilmeden sürekli diken üstünde kalacaksınız. Ya da bugün hazırlanacak, geceyi sizinle geçirip sabahında benimle beraber yola çıkacak. Bundan sonraki hayatında sizin soyunuza layık, alim bir genç olarak yetişecek ve onun eğitim alacağı yerde eğitim süresi boyunca güvende kalacak. Ben birkaç ayda bir onu okuldan alarak sizin yanınıza getireceğim. 2 gün sizi görecek, sonra yeniden alıp eğitimine devam etmesi için medresesine götüreceğim. Bu sayede siz de onu sık sık görme fırsatı bulacaksınız. Benimle beraber gelip gittiği için de aklınızda başına bir şey geldi mi acaba, nasıl şimdi diye sorular takılmamış olacak. Karar vermek benim için de ailem için de oldukça zordu ama benim olanlardan ya da olacaklardan korkum yoktu. Ben olabilecek her şeye karşı kendimi Allah'a teslim etmiştim ve ondan gelecek her şeye razıydım. İçimde sadece alim mi olmalıyım yoksa ailemden olanlar gibi mi olmalıyım diye bir soru vardı. Ben ne istiyordum? Ne yaparsam kendimi mutlu hissederdim, bunu bulmalıydım.
O gece hocaya ne kadar ısrar etsek de bizimle kalmayıp camiye gitmişti. Gece aile fertleri olarak baş başa olmamızın ve bu durumu tartışmamızın daha doğru olacağını söyleyerek yapmıştı bunu. Babam diğer çocuklarına da haber yollayıp topladı ve hocanın anlattıklarını birebir anlattı. Herkes ne olabileceği üzerine fikirler verirken ben de kendi içimde bunun savaşını veriyordum. Saatler iyice ilerlemişti. Bir anda oturduğum yerden kalktım ve babamlara dönerek ben gitmek istiyorum dedim. Herkes gözlerini bu sözümle benden tarafa çevirdiğinde ne kadar kararlı olduğumu anlamışlardı. Anne, baba, biliyorum benden ayrı kalmak ya da beni koruyamamak sizi iki türlü de korkutuyor ve üzüyor. Ama anlatılanları sizler de duydunuz. Her şeyde bir hayır, bir hikmet vardır. Bunu da böyle düşünmek gerekir. Benim için öldü denildikten sonra o mezarlıkta canlandım. İkinci kez bu çocuk artık yaşamaz dendiğinde de yine bir hikmet ve o mezarlık ehlinin vesilesiyle kurtuldum. Bunda apaçık deliller vardır ki bu benim kaderimdir. Siz gitmemi istemezseniz gitmem. Sizinle kalırım. Ama ben ilme medresede devam etmek ve kurtulmama vesile olanlara borcumu ödemek, aileme layık bir alim olmak isterim. Baygın kaldığım onca zamanda çok garip rüyalar gördüm. Her biri birbirinin devamı gibi görünse de birbirlerinden son derece farklılardı. Neler olduğunu anlayamadığım bu rüyaların bir nedeni olmalı. Rüyaları geçtim, ayıldığımdan beri sizlere üzülmemeniz için söylemesem de bir sürü değişikliğe uğradım. Bu yaşanılanların ve bayılmamın hikmeti bu olmalı. Her ne kadar bayılmama neden olanlar beni öldürmek isteseler de hikmet bu ya. Tamamen değişerek uyandım ve şu an yolumun ne olduğunu görebilecek aydınlanmayı yaşadım. Benim kararım yaşım küçük olduğu için size ikna edici ya da aydınlatıcı gelmeyebilir ama ben ilim almak konusunda istekli ve kararlıyım. Girmek istediğim bu yolda sizin kararınıza uyacağım ama benim kararım budur. Desteğiniz olmadan, izniniz olmadan bunu başarmam mümkün değil. Herkes yerinden kalktı ve yanıma gelerek bir çember oluşturup kocaman bir aile sarılması yaptılar. Sarılma bittiğinde annem ve babam alnımdan sırayla öperek haklısın oğul. Hikmette ne varsa o olur. Ölüm varsa kaderinde burada da orada da gelir seni bulur. Burada kalırsan kaderinde varsa ilim er ya da geç gelip seni bulur. Ama bu yola baş koyup almak kararınsa bize de yanında olmak düşer. Hocaya sabahtan haber ederiz, ona göre yola çıkarsınız.
Ona habere gerek yok baba. O birlikte gideceğimizi biliyordu. Bilmese geçen gelişinde bizi geçiştirir ya da bu gelişinde bize her şeyi detaylı anlatsa da yanında götürmek istediğini söylemez, kontrol eder giderdi. Benimle gideceğinden emindi ki burada toplanıp alacağımız karara müdahale ediyormuş gibi görünmek istemedi. Haklısın evladım, haklısın. O gece ailemle sabahlayıp zaman geçirdik. Sabah namazı okunmadan evvel yanıma alacaklarım hazırlandı ve ezan ile camiye vardık. Ben hocayla safa girdiğimde bir sonraki bölüm Perşembe günü sizlerle olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.